Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Koç. Bu videomuzda Minecraft Skywars'un on beşinci bölümündeyiz. Ee, gördüğünüz gibi tekrardan şey yapıyoruz, oynuyoruz. Ee, bir arkadaştan demeyeyim aslında, bir arkadaş demeyeyim. Ee, e, bir tane arkadaş aslında bundan bahsetti. Hypixel atar mısın size? Aslında bir, birkaç tane Windows ile ilgili video attım. Windows on bir ile ilgili. Yine Minecraft atacaktım ama fakat sürekli Minecraft atmak istemiyordum. Fakat bir arkadaş benden Minecraft atmamı isteyince devam edeyim dedim erkenden. Güzel, en azından bu adamı da aldık. Şuradan gelmesen iyi olacak ama gelmek gibi yükümlülüğü var bu arkadaşların. Ben anlamıyorum gerçekten niye geliyorlar ama üç kill aldık en azından. Bakın video kaydı başlamış mı? Evet, video kaydı başlamış ve şu anda bir dakika on saniye falan. Mikrofon kaydediyor bu arada, ben önceden kontrol ettim. Ben hakikaten çok saçma sapan bir şekilde düştüm. Adam da <laughs> aynı şekilde düştü ya. Çok kötüydük ya. Ben de düştüm, adam da düştü yeminle. Çok kötüydük yani. Epic fail yani gerçekten. Tatlı double epic fail oldu. Ya şunu yapma ya. Öf. Ok atma bari. Aha kurtardım. Oh be. Senin kadar zehir at. Önemli değil. Ha. Öyle geberirsin. Çok fazla zehir falan atıyor. İstediği şeyi yapmaya çalışıyor.
Kendi kendimi blokladım, o yüzden öldüm. Devam edelim. Şimdi I hate chest diyor, neden bilmiyorum. Chest'ten nefret etmek yani nasıl bir şeydir bu konu bir gerçekten yorum yapamıyorum. Gidiyor ya. Şunu yapacaksın biliyorum, o yüzden. Hıh, geberttim en azından o adamı. O chest'leri aldılar bu arada ama fazla önemli değil. O adamdan kurtulmak önemliydi. Şimdi bizim benim için önemli olan şu chest'ler. Niye geri attı anlamadım. Saçmalık ama gerçekten geri attı. Ben öleceğim basayım aynen. Adam aşağı düştü bu arada, hakikaten aşağı düştü. Ciddi misin ya? Adam Ender Pearl atarken düştü. Yani öldü yani. Düşmedi de öldü. Fall damage'den öldü. Çok saçma sapan şekillere ölüyor. Ben gerçekten şaşırıyorum ona. Ko- çok komik ölüyorlar ya. Evet, oyunu kazandık. Çok uzun sürmedi oyun kazanmamız. Dur şimdi rushlıyor ama adamı engelleyeceğim. Ah be, engelleyemedik. Bir kere vurdum ama tuttu ama düşmedi.
Ah be, öldük. Ya kaç dakika olmuş bakalım. altı dakika yirmi dört saniye, demek ki daha vakitimiz var. Vaktimiz var. Şuradan alalım. Sonrasında devam edelim. Şu adam gelmese daha güzel olacak ama gelme gibi bir huyu var bu arkadaşlar. O yüzden vereceğim aslında. Şuraya gelme bari ya. Öf. Hı, en azından biraz uğraştırdı ama kaçtık bir şekilde. Gelmesen daha iyi olur. Çünkü istemiyorum ki bu tarz adamların gelmesini. Şimdi gelecek muhtemelen. Ne yapayım? Diyeceksin biliyorum. Hadi be, alamadık. Neyse, çok fazla önemli değil. Alamazsak da alamayız. Alamazsak da alamayız. Yani fazla önemli değil. Devam ederiz kaldığımız yerden oynamaya. Sıkıntı olmaz yani. Zaten kaç kilo almışım? iki kilo almışım yani. Fena değil.
Yanıma atalım bir. Maalesef az önce annem girdiğinden dolayı odaya şey video kesmek zorunda kaldım. Ondan dolayı ee, şey yaptım. Orayı göremediniz. Öldüm yine. Aslında az daha alıyordum. Gösteremedim ama öldüm maalesef. Ee, ev iç ortamında çektiğimden dolayı böyle bir sıkıntı var. S- Sadece abim değil, bazen annem de girebiliyor. Öyle bir şey var yani. O yüzden dikkatli olmam lazım. Video eskiden O B S'te video duraklatma yoktu. Video durdurma vardı sadece komple. Yani bir şey girdi mesela odaya. Görmesini istemiyorsam e, şeyin kimsenin girmemesi lazım odaya. Ya kimsenin girmemesi lazım direkt gelme. Ha, chestleri kırıyor ya. Bütün chestleri kırıyor ya. Kaçma kaçma. Bütün chestleri kırdı ya. Şu suyu da kapatalım da. Var mı arkada? Ender Pearl'ım olsa daha rahat alacağım ama maalesef kaçıyor. O adamı almak için elimden geleni yapacağım ben hakikaten. Lav koydu. Lav koyması bir işe yaramayacak. Tekrar kapatacağım çünkü. Heh, kestik. En sonunda en azından kestik. Artık daha rahatım. Çok iyi itemler almış, bir de chest'i kırıyor yani. Benim en nefret ettiğim olay o zaten. Niye chest'i kırıyorsun? Yani chest'i alan insan gibi almak varken niye chest'i kırıyorsun? Yani hala anlamıyorum. O yüzden de beni deli ediyor bu chest'i kıranlar ve ilk onu öldürmeye çalışıyorum her zaman. Hani böyle adamlara ölüyorum. Hayvan gibi kasılmış adamlara. Hah. Kendimin racon basmam lazım kendime. Golden Apple olmasa daha rahat alacağım da. Hadi be, alamadık. Neyse devam edelim. Bayağı kill alıyoruz çünkü. Devam edelim bakalım.
Kendim düştüm bu sefer. Hakikaten kendim düştüm. Çok saçma sapan oynuyorum nedense, anlamadım gerçekten. Video kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Şu oyunda oynayalım o zaman, videoyu bitirelim. Zaten bir oyun kazandık. Amacıma eriştim. O adamı düşürdüğüm yeterli bence. Şu chest'i benim almam lazım. Şu soldaki chest'i çünkü başkalarının kapma ihtimali çok yüksek, tabii kapmadılarsa. Kapmamışlar. Ama chest'ten de güzel bir şey çıkmadı. Zaten setim de kötüymüş. Şu adamı nasıl alacağım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bunu geçeyim. Ama kapışıyor anlaşılan. Alabilirsem güzel olacak. Aynen öyle. Güzel. En azından aldık. Ama şu adamı alabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Muhtemelen alamam. Ama başka bir tane daha adam var orada. Ah, kurtaramadık. Neyse, önemli değil ya fazla. üç kill aldık yine. En azından hiç fena değil. Bence hiç fena değil yani. Kaç kill almışız? on dört. Hadi bir tane daha oynayalım o zaman. Bir kill kalmış çünkü sonuçta içimize kalmasın o. Yani o öyle kalmasın. Bir kill daha alalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim sonuçta bir şekilde. Maalesef öldüm. Bir tane daha oyun gireceğim o yüzden. Yani sırf bir kill için nelerle uğraşıyoruz gördüğünüz gibi. Video yüklemesi uzun sürecek muhtemelen. Mobil internetimle yükleyebilirim. Eğer mobil internetim paketim bitmediyse ev internetiyle yüklemem ama. Onu söyleyeyim, ben ev internetiyle muhtemelen yüklemeyeceğim. Ama belki ev internetiyle yükleyebilirim boyutu ayarlayıp.
Yapmasan iyi olur. Oltan kırana kadar devam edeceğim. Oltası kırılmaya yüz tutmadı. Ah, alamadık ya. Alamadık. Sadece bir kill almam gerekiyor. O yüzden biraz daha devam ettiriyorum videoyu maalesef. Öyle bir şey var. on beş kill görevim var. O yüzden videoyu bitiremiyorum. yirmi dakikaya kadar uzatabilirim videoyu. Yir-, tam yirmi dakikaya kadar. Eskiden videonun bir gigabaytı geçmesini istemiyordum. Çünkü gigabaytı geçen videoları yüklemek için ya, e, mobil internette hızlı yükleyip bir de üstüne bir gigabayt kotamın gitmesi gerekiyor. O da çok büyük bir şey. Yani günlük bölüştürme oranı kesinlikle baltalıyor. Yani günde bir gigabayt harcama yapabilmem için otuz gigabayt paketimin olması gerekiyor. Ee, o da ben o kadar paket almıyorum. otuz gigabayt paket almıyorum kesinlikle. Çok pahalı çünkü otuz gigabayt paketler ki zaten artık ben Turkcell kullanımı faturasız da otuz gigabayt paket artık yok. Tam otuz gigabayt paket sadece yirmi, yirmi altı gigabayta kadar var. En son, en son baktığım kadar yirmi altıya kadar var. otuz gigabayt falan faturalı da var ve bayağı fatura geliyor üstüne. Çok pahalı yani. O yüzden hiç onunla uğraşamam. Ya şunu yapma ya. Öf. Niye vurmuyor ya? Kurtardım en azından. Gelme abi, gelme ya. Gelme ya. Adamı golüne play de kurtarayım da kurtulayım. İleri can bastım mı tamamdır abi, tamam. Keserim ki. Çok basit yani adamı kesmem. Hala altı kişi var bu arada. Çok fazla insan var. Çoğunluk ortada değil yani. Onu fark ettim. Keşke ortaya gelseler ama ortaya gelmiyorlar. Çok geç geliyorlar. Yani, e, ortaya gelmiyorlar, gelmiyorlar, gelmiyorlar. Böyle bekliyorlar. Böyle o saçma sapan yerlerde kapışıyorlar başkaları. Sonra ha, iyice güçlenen itemler alıyor. Ondan sonra çok hayvan gibi güçlü setle bana dalıyorlar. Yani son anda dalıyorlar nedense. Baksanıza hep böyle dalıyorlar. Hiç istediğim, sevdiğim bir şey değil yani, hiç sevmiyorum şu tarz dalış şekillerini. Şu yapmasan iyi olur aslında. Bir yandan ok atıyor. En sevmediğim şey.
Ok, ok atmasan iyi olacak ama ok atıyor adam. Zehirin hiçbir etkisi olmadı işte. Sorun orada. Zaten adamın zehirin hiçbir etkisi olmadı. Ah, gitti en azından adam. Kurtaramadı. Evet, kurtaramadı. <laughs> Adam küfür etti. F U your M yazdı. Küfür etti adam. Ah, sonunda chest refill geldi ve ilk açtım chest'ten güzel bir şekilde Ender Pearl çıktı. Bu benim için çok güzel olacak çünkü çünkü sonra şu iki chest'i açmam gerekiyor. Şu chest'teki pusulayı açayım. Şuradan da bir chest çıkar mı? Olta çıktı, güzel. Seni alırım rahatlıkla. Uç bakayım, uç bakayım. Tamam, kaçtı bu arada. Uç lütfen. Aynen. Ve bu sayede son oyunumuzu kazandık. Evet. Gerçekten güzel oldu. Ender Pearl çok bulamadık ama en azından oyunu kazandık. İkinci bir oyun kazandık. Artık ee, videomuzu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız videoya like atmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.